İşte devam ediyoruz. <laughs> Ay, merhabalar, devam ediyoruz. Bir şey almayacağım lan ben. Bir şey almayacağım ben. Bir şey almayacağım. Aa, yeni kilot mu almamız lazım? Yeni kilot. <laughs> Yeni kilot almam lazım lan benim. Hadi bakalım. Hoşça kal.
Ben niye yeni trot alamadım ki? Baksana bana.
Çünkü senin kilodun zaten yeni.
Sen?
<laughs> Kilot.
O havlu var.
Kikot.
Pıtap.
Deli Mert.
Altıma işeyeceğim.
Ben deliyim evet.
Altıma işeyeceğim.
Ne bağırıyorsun be? İzleyiciler duyuyor. Tabi izleyen olursa. İzleyen yok lan burada. Kapıyı açık unuttuk lan. O ya kapıyı kapansana. Aha. Doğru düzgün kapat. Doğru düzgün bir adam olalım lan şurada. Şöyle. Geronimo. Şuradan şöyle bir koyut edelim lan. Uuu, posterler.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Çıplak kız, çıplak kız posterleri. <laughs> Turist Akrop. Onun üstüne kaydırın lan. Zaten ne olacak ki? Oyunu bitireceğiz lan biz.
Ne oyunu?
Sen bilmezsin.
Mine tarafı.
Hayır oğlum, mal mısın?
Ne mine tarafı?
Romandan bir tane mesaj gelmiş.
Mama. Şeyde oyunuma.
Okey bebeğim.
Yoksa bunu tutarım.
Onur bak döverim. Döverim. Dövebilirim seni sonsuza kadar. Dar dar. Da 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 di da.
Ba ba ba. Çatırlan ben sırtına binecektim ama sırtına binmek için yer kalmamış.
Dolaşayım ben. Ben şunları birazcık dolaşak.
Sırtına, sırtına.
Bizim konuşmamız lazım. Arkadaşlar, Minecraft'ta Zengin Köylünün Yaşamı adlı bir film çekeceğim. O film tek film gibi olmayacak. Kurallar şöyle. Tabi isterseniz. İsterseniz bunu beğenin. İsterseniz bunu beğenin. Bak Onur, kamerayı yamultuyor Onur. Kamerayı yamulttun lan. Kız çığlığı. Onur gel şuraya.
Anne.
Ya gel şuraya gel. Sen annene boş ver.
Roman'da şimdi tam arama sırası değil mi? Tamam, oraya doğru geliyorum bebeğim. Ben herkese bebek diyorum.
Mert! Hani kalkacaktın?
Kalkacağım.
Aa, bir daha gelmeyin demedim mi ben?
Ya.
Ben sana dedim.
Onur ya. Neden anneye söyledin?
Dedim. Ben bunu vermiyorum.
Tamam, kalkacağım birazdan Onur. Şu görevi de yapalım. Bak şimdi
Hadi gel.
görev ortasında kalkılmaz ki.
Ben bir tane göreve dayanırım.
Tamam, bir tane görevi dayanabilir misin?
Hı hı.
Ama görev çok uzun.
Nasıl ben dayanırım?
Aa, geçin geberin lan.
O zaman ben
Arabayla geleceğim lan. Arabayla geleceğim, ezeceğim sizi.
arabada gidelim biz. Arabayla üzecektin.
Evet.
Esra'dan.
Allah.
Esra'dan. Esra'dan ona. Üstün mavi. Lan birisi uyandı.
O bizim arkadaşımız. Hayır, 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 hayır.
Ölüyor mu?
Gel lan şuraya.
Ölüyor mu? Ölüyor mu? Çabuk söyle. Ölüyor.
Yardan'ı öldür. Onur ne yapıyorsun? Ya peteklerin üstüne oturanlar derneği.
Bir şey. <laughs>
Gel lan şuraya. Delici araba sürüşüm bu sefer işe yarayacak.
İnemeyeceğim ben. Baban inemeyeceğim.
Al bakalım.
İnemeyeceğim ben. İnemeyeceğim.
Aa, bu bizim ev. Ve bu araba. Oğlum bu arabadan kaç tane var lan?
Sanırım.
Onur. Koltuğu sallama bak döverim.
Sanırım.
Onur. Bak videoda dövdürme. Onur'a çekeceğim. Onur'un dövüş anını göreceksiniz. Ya şu yol şeyine. <laughs> Ben de kırayım lan.
<laughs>
Herkes kırıyor, ben kıramıyorum he? Görürsün lan sen. Görürsün lan sen. <laughs> O kadar hızlanacağız ki şunun içine gireceğiz yanlışlıkla lan.
Dal lan buraya. Dal lan buraya.
Oo süper. Süper gittim ama sonu kötü oldu.
Dal lan buraya.
Ya Onur sus bir.
Gelsene.
Sadece susup izle. Sadece izle. Usta. Usta Mert.
Buraya gel. Gel lan buraya.
Oo süper oldu ama eve çarptık lan. Ana. Annem. Annem. Annem.
<laughs> O.
Annem. <laughs>
Ha, o çok uzaklaştı hadi.
Efsane.
Gel lan buraya.
Efsane gerçek oldu. La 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 la. The Feşmert'in. The Feşmert'in şeytani şirket. Oh.
Oh.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Neden burada duruyorsun lan sen? Geberteceğim lan seni. Şu Dardan arabasını da geberteyim mi?
Özür dilerim bey. Özür dilerim.
Ay özür dilerim abi. Delice araba sürüşü.
<laughs> Deli. Deli ara o sürüşü. Amca deli. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Demeye mi piştin? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Of.
Silahı aldın mı lan?
Space Ray. Space Ray when time. Ray. Rains times.
Dövüşmede çok iyisin ha.
Rains times.
Karate mi yaptın lan sen?
Rains times.
Yanına bıçak mı da aldın lan?
Rains times.
He? Yanına bıçak mı aldın? Hey, bıçağı nereden saklıyordun lan sen? Bıçağı nerede saklıyordun? He?
Lan ne yaparsan yap lan, geber. Geber. Geber lan.
Ana.
Seni ah, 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 ah.
Anam. Onu camdan düşür be.
Zaten ben de bunun için uğraşıyorum ya.
İyi ki töplü varmış değil mi?
Of. Öf, bıçak gitti ya. Bıçak.
Ama şimdi
Anne babam geldi.
dedeler mi dermişti?
Saat kaç dakika oldu lan? 8 dakika oldu. Sahi.
Mert arkadaşın nerede?
Ya gebermeye gidiyor. Neyse dedem geldi ya. Evet arkadaşlar. Şu Roman'ı eve götürelim.
Neşet dede mi?
Şu Roman'ı eve. Anam tamam. Evet arkadaşlar, pil bitiyor. Hoşça kalın.